Şu an Mardin sokaklarından selamlar herkese. Dara'dan Mardin'e geldik. Şimdi eski Mardin'i gezeceğiz. Park edilmiyor burada araba. Yukarıda eski Mardin'e giremiyorsun çarşısına. Çekiyorlar arabayı ya da ceza yiyorsun. Yani çekiyorlarmış daha doğrusu. Ceza hadi yesek de önemli değil ama.
Yasak. Olmaz yani. Tarihi bir kültürel bir yapıya zarar veriyor.
Evet, böyle dar ara sokaklardan şimdi çıkmaya başladık. Abi dedi ben 10 dakikada çıkıyorum. Ama siz de yarım saat sürebilir.
Yabancısınız hadi.
Siz yabancısınız. Şimdi sol. Buradan mı sol acaba?
Çeşme yok, ilk önce sol yapmıyorsun.
Çeşmeden sonra mı sol? O zaman devam buradan.
Çeşmeyi gördük.
Evet, ilk çeşmeyi gördük. Buradan sol yapacağız. Ay. Aşkım.
Ben bir Mardinliyim, sen yabancısın.
Yani. Oh.
Ben 10 dakikada çıkacağım.
Bakalım kaç dakikada çarşıya çıkacağız.
Buradan bir daha sol.
Biraz yorucu merdivenler ama manzara çok güzel, çok farklı.
Sen ne yapıyorsun be?
Buradan sol mu? Evet. Şşt, hadi gel. Ay. 5 dakikadır çıkıyoruz ama 5 dakikada fırladık yani. Sen ne diyorsun bir tane?
Fırladık ne demek bilmiyorum ama.
Yani soluk soluğa kaldık, terledik.
Evet.
Of. Merhabalar.
İşte çarşının ortasına düştük.
Evet, şu an Mardin'in çarşısındayız. Meyveler çok güzel gözüküyor. Şeye benziyor. Öyle öyle.
Şey bakalım. Dedin ya, bilmiyorsun.
Ha o mu? O mu dedi kestikleri?
Aynen.
Selamünaleyküm.
Bunlar pekismet, kuru ekmeğimiz.
Kurutuluyor bu. Heh, adını hatırlamadım.
Kuru ekmek.
Pekismet.
Bunlar bu şekilde yeniyor kıtır kıtır. Kahvaltıda özellikle çok tercih ediliyor.
Süryani çöreği farklı.
Çorbada,
Evet.
Ha, çorba da bizim orada yeniyor hocam.
kahvaltıda. Yok, kahvaltıda da yeniyor.
Ha.
Bunlar diyet
Çok güzel oluyor çayla üzerine böyle bir şeyler sürünce.
Bunlar
yapanlar çok kullanıyor.
günlük mü abi bunlar?
Günlük çıkıyor yani bu tarafa araba gelmiyor.
Günlük çıkıyor. Şöyle gel kenara.
Günlük taze.
Artuklu lahmacun. Mardin Protestan Kilisesi aşağıdaymış. Artuklu. Evet, şimdi Mardin'de Artuklu lokantasında orada bir lahmacun Mardin spesiyal yedik.
Çukur'dayız.
Mardin kebabı ve lahmacunundan yedik. Bir de normal kuşbaşı kaşarlı pide yedik yani başka bir şey yok.
Gayet güzeldi ama lezzetliydi.
Şimdi çarşıdayız.
Sağ ol ablacığım.
Birazdan buradan yukarı doğru çıkıyor olacağız.
We stood in the moonlight, it's something sweet. Let it wash over all of me. With you I form my company.
Oldu. Maşallah.
There's no
Haydi bakalım.
Az önce ünlü oldum. Kısa süreliğine. Bütün Mardin kaynaklı kadınlarını kendime hayran bıraktım. <laughs> Hoşuma gitmedi değil ama. Oo aşkım benim buralarda gelip çekebiliriz.
Evet, Mardin sokaklarındayız şu an. Aynen abi.
Ata binmek ister misiniz?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Belki dönüşte.
Evet, hoş geldiniz Orta Doğu ve Balkanların en güzel çiftliği.
Teşekkürler. Teşekkürler, çok sağ olun. Sağ olun.
Ata binmek ister misiniz?
Gel buradan devam edelim. Gel. Bak bak ağzına bak nasıl yapıyor.
Yanımda çekebilirsiniz. Kendisi hem uysal ve hem sempatik ve hem tarz olarak Mardin'e Teşekkür ederim.
Abi sen de çok tarsın ya.
O sizin gözlerinizin
Şöyle sen de çekelim.
Ben nasılım abi?
güzelliği. Sen muhteşem ve muazzamsın.
Tam Mardin girl olmuş.
Mardin güzel sebebi sizsiniz.
<laughs> Eyvallah.
Mardinliyim ben de zaten.
İşte Mardin ondan dolayı.
Nasıl?
Çok güzel. Çok mutlu ve keyifliyim.
Bugs Bunny. Zinciriye Medresesi buradan Arkidiş. Zinciriye Medresesi buradan çıkılıyor. Gel. Arkadaş. Çıkalım bakalım. Sağ sol. Oy.
Kararsızım şu an.
Oh. Evet. Mardin sokakları hep çıkıyorsun. Sürekli çıkıyorsun. Pisicik.
Yapma ya. Aşkım buraya çıkmamızın alemi yoktu.
Bence çıkalım tepeden.
Oyruş sen niye kaçtın yüzüne?
Oh. Ana nereye girdi daha? Evet. Buraya çıkmamızın bir anlamı yoktu demek. Ama manzara yukarıdan seyredilir.
10 numara.
Öyle değil mi? Keyfim meyfim on numara. Bir soluklanacağım ben, çok kötü. Kalbim boğazımda atıyor sanki. Oturma oraya gel. Ah. Ah. Ay.
Çok yoruldum. Bir tanem. Diğer tarafa gidelim. Ama yaşayan da çok yok ya bu taraflarda evlerin.
Burada boşaltmışlar çünkü aşkım.
Evlerin çoğu boşalmış.
NATO üssü olduğu için satın almış olabilirler.
Hayır canım. Onlarla alakası yok.
Herkes gelmiş gibi hissediyorum. Ama
Çıkmaya devam ediyoruz medreseye. Sürekli çıkıyoruz ha. Tırmanmayı severiz. Mardin kulüp evi diyor. Ne kulüp eviymiş orası? Harley Davidson mı?
<laughs> aynen öyle.
Evet. Motor kulübü. Kapısında da amblemi var.
Aa,
Ve aşağıda Mezopotamya. Orada ne var?
düşecektim lan.
Gel bakalım. Bayağı bir çıktık. Neredeyse kaleye yaklaştık yani. Kale hemen tepemizde. Ama maalesef kale her yere çok sağlam demir ve çitlerle etrafı komple kapalı.
Ve güvenlik.
Çok ciddi bir güvenlik yapısı var yukarıda. NATO üssüymüş orası. Ondan dolayı maalesef kimse çıkamıyor. Memleketin hakkında ne düşünüyorsun? Birazcık bir şeyler anlat. En son 7 yaşında gelmişsin yani. Bak, kilise mi
Bak şuraya bak.
cami minaresi var bak.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi duruyor ya.
Çok kaliteli bir memleket olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani kalite dolu burası. Gelip görülüp gezilmesi gerekiyor. Biz çok kısa bir süre gelmişiz.
Oldukça yükseğe çıktık.
Mardin'in en tepesindeyiz.
Güneş tepemizde.
Biliyorsunuz <laughs> zirvelere çıkmayı seviyoruz.
Şu an kesinlikle bugün 12 Ekim Çarşamba 2022, kesinlikle gelinecek zaman bu zaman arkadaşlar.
Bak.
Onun haricinde daha önce ben Ağustos ayında gelmiştim. İnanılmaz sıcaktı. Her yerinizden ter akar. O yüzden bence Eylül-Ekim ayları, hatta Ekim ayında tercih ederseniz bu tarafa gelmeyi kesinlikle doğru zaman olacaktır sizler için de. Bu da tam şu gördüğünüz minarenin hemen şu sol köşesinde aşağıda çok güzel bir kafe var. Oraya da kahve içmeye uğrayacağız. Oradan full Mezopotamya ayaklarınızın altında. Buradan da şimdi medreseye doğru, pardon kilise miydi medrese mi?
Medreseye doğru gideceğiz.
Medreseye doğru da buradan yürüyeceğiz. Bayağı bir aşağıdan. Hatta şu en aşağıda bir ana yol var. Oradan çıka çıka en tepeye neredeyse çıktık. Medreseye geldik.
Yani evet, Zinciriye Medresesi'ne geldik.
Zinciriye Sultan İsa Medresesi.
Ses.
Bu yukarısı NATO'nun üssü oluyor değil mi?
Evet abi.
Nereye kadar çıkılabiliyor en fazla?
Abi bizim buraya.
Burası. En fazla en son çıkılan yere kadar şu an gelmişiz. Gördüğünüz üzere çok tam belli olmuyor ama çok büyük demirler var. Kapanmış yukarısı komple. Bak su nasıl akıyor görüyor musun? Dağ da gidiyor böyle.
Doğal kaynak.
Böyle yazmışlar bunları. Gelin. Şu an çıktığımız çok dar bir alan. Tek kişilik bir merdiven. Medresenin en üstüne galiba şu an tırmanıyoruz. Hop.
Ölüm tehlikesi yazıyor zaten girmek. Bak daha buradan kapatılmış.
Şu an Mardin'in çıkabileceğimiz en yüksek noktasındayız. Medreseye geldik. Medreseden sonrası az önce de bahsettiğim gibi NATO üssü ve her yerde güvenlik önlemleri var. Komple bu kalenin etrafı çevrili. Hem de yani bayağı sağlam bir şekilde çevrili. Şu şekilde. Üstünde ne var çok merak ettim açıkçası. Etrafta bu şekilde. Burada dış çekimler yapılıyor şu an aynı zamanda.
Evet, burayı da medreseyi de gezdik, tamamladık. Çok güzel kare çekildik. Manzaramızı seyrettik. Şimdi aşağıya kafelere gidip kahvemizi içip yola koyulmaya devam edeceğiz. Niye böyle süslenmişler?
Buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Mardin adrese kadar.
Sağ olun.
Uyuyor. Uyuyor aşkım at.
Ha, aynen gözleri kapalı.
Ha, gözü kapalı.
Seyri Mardin'e geldik. Yoruldun mu?
Sana o kadar yok.
Kahvenin kapağı açılmıyor.
Çok mu sıcak? Şey sıkışmıştır. Açabildin mi? Sıkışmış o da ondan. Açarız şimdi. Bu Sultan kahvesi. O da Mardin Special. Açıklama.
Bana bakın, ben doğanın bağrından kopmuş gelmiş gibi değil miyim? Bence öyleyim. Yoruldum birazcık. Sıcak beni kavurdu. Ama burası esiyor.
Artık Mardin turumuzun da yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sonuna geldik.
Birazdan buradan ta aşağıya şu yola yürüyüp arabamıza binip Diyarbakır'a doğru yola koyuluyor olacağız.
Bu yolculuğa <laughs> hazır mısın? Aşağıya inmekten bahsediyorum.
Yo, ben inerim 10 dakika.
Tamam.
5 dakika.
Ben de hazırım. Hadi hangisinden açacağım? Bu bak böyle içiliyor kahve.
Kahvesi olan. Dur bakayım deneyeyim. Oo, çok iyiymiş be.
Oğlum çok şekerli ve çok değişik bir tadı var. İç bak bana.
Biraz yanlış olabilirim ama çok iyi. Bu sütlü. O
Değişik mi anlamadım. Neli de güzel çok.
çok iyi. Ben bu kahveden satın almak istiyorum. Evde yap bana bundan. O daha iyi. Yo, bu da çok güzel. Bu da çok yumuşak.
O da çok güzel.
Çok iyi. Kahveler aşırı iyi.
Beğendim. I like it. Benim favorim bu.
Hangisi, benimki mi? Seninki mi? Mardin Special mi?
Aynen. Değişik bir aroma var.
Söyle.
Hayır böyle bak şimdi.
Tamam.
Bak.
Oho.
Been holding on to the past, but this life keeps on
<laughs> Bak hadi dur. Küçükken bu oyunu oynamayı çok severdim.
Hangisinde mi? Bunda.
Hangisini?
Bunda.
Emin misin?
Ve bakmadım. Kameraya da baktım gördüğünüz üzere. Birkaç defa size de baktım.
Neden bitirdin dibine kadar?
Nasıl yani? Bitirmedim be. Dibi.
Sırf içmeyeyim diye aşkım ikisini de içmişsin, bir yudum aldım Allah'tan kork.
Hayır. Oha. Bir tane daha söyleyeyim aşkım ya diyor. Farkında olmadan oynarken içtim ben ikisini de. <laughs> Kahveler çok iyi ama. Kahveler aşırı iyiymiş.
Çok beğendim.
Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Öyle gerçekten.
Evet. Mardin'in çarşısındayız. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şuranın kilise olması lazım. Yani öyle hatırlıyorum. Aynen. Burası bak kilise. Bunlar ne?
Ekmek.
Burası ne kilisesi? Ne yazıyor? Mar Hırmız Keldani Kilisesi. Meşhur olan yer burası galiba ya.
Abi şuradan buyur. Bir tane sende var bir tane şeylerden ya.
Neyse.
Benden hiç şey kahvesi var mı? Var abi. Sıvı olan.
Sıvı olan var mı?
Selamünaleyküm, merhabalar. Gel.
Sıvı.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Oo, çerezler de var.
Şöyle buyurun abi.
Bir tane alalım ya. Teşekkürler. Bu ne, badem mi? Yok yok, hiç zahmet etme, yeter, eyvallah.
Evet, tadına bak abi. Yok, tadına bak abi.
Şekerli badem.
Evet, bu badem şekeri. Kim?
Bu?
Bu da aynısı ama bu tarçın mahlep zencefillisidir abi.
Tarçın zencefil, mahlep.
Mahlep, mahlep. Bu da hayalet mesela, kimyasal boya içermez o. Rengini lahor ağacının kökünden alıyor, bayatladıkça da beyazlaşır.
En meşhur kahve hangisi? Dibek mi buradaki?
Aynı şöyle ikram eden tadına da bakın abi onun. Bir de
Biz kahve almak istiyoruz. Bu kahveli mi?
tiramisu'lu badem.
Tiramisu badem.
Şöyle buyurun abi.
Burada her çeşitli badem var.
Oo.
Çok iyi değil mi tiramisu'lu? %3 kalmış ha şarjım. Gerçi gidiyor zaten. Son durağımızdı burası.
Oo, bunlar benim en sevdiğim lokumlardan.
Evet, şimdi Artuk Bey'ine geldik.
Bunlardan da alsak nasıl taşıyacağız?
Dibek kahvesi içiyoruz. Şimdi bunun içerisinde 10 çeşit kahve varmış ve isim neydi?
Mehmet.
Mehmet Bey bize içerisinde ne var ne yok bize anlatacak.
Evet. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu Mardin'e has dibek kahvesi. Mesela bunun içinde 7 tane kahve artı 3 tane bitki var. Menengiç, bıttım, bir de kakule var bunda.
Hı hı.
Bunun en büyük özelliği suyla yaptığınız zaman sütlüymüş gibi olmasıdır abi. Buna hiç süt katmanıza gerek yok.
Hı hı. Ha, sütlü gibi yumuşak olması.
Aynen öyle.
Evet.
Kafası şey olmuyor, bir tık yükseltelim.
Aynen öyle şimdi.
Şöyle, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzına sağlık. Mardin videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.